Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metan.
Ben bir de
Ramazan menülerini deneyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi dört tane farklı e, dört tane farklı yerden sipariş verdiğimiz yemekler var.
ne bro ya adama göz.
Bu arada reklam yok arkadaşlar.
İzinde zikretmeyelim.
Pizza, çiğ köfte, katık ve hamburger Ramazan menüsü olarak dört tane. Okundu, okundu. Evet arkadaşlar, ilk pizzamızdan başlıyoruz. Burada bir dakika durur musun?
Bro daha seksi gözüksün ya.
Bir dur. Sucuklu. üç tane orta boy. Ki bu orta boyları küçük boy yapmışlar, onu da söyleyeyim yani. Bunun orta boy falan değil. Önceden hatırlarsanız. Bir tane tavuklu. Biberleri kaldıralım dedim, abimin istemedi. Bu da abimin yiyeceği. Mısırlı, zeytinli. üç tane orta boy pizza.
Arkadaşlar burada gerçekten oruçluyuz ve şu an
Bir de şey var. İçecek var.
Bir de bir litre içecek var.
bir tane kedi var ya sabırsızlanan böyle. Türkiye yok köpek. Biliyor musun onu?
Yok anlamıyorum.
İnse internette sabırsızlanan köpekler çıkar. Şu an arkadaşlar oruçluyuz. Gerçekten iftar açmamız lazım. Ben açlıktan bayılacağım birazdan.
Bununla uğraşacağına şuradan getirelim mi yani? Bir tanesine sık.
Yok yanında olduğumuz.
Buyur.
Bro boykot değil. Ramazan'da bile terbiyesiz herif.
İçme o zaman.
Yalamıyorum.
Ben şunu çekeyim önüne gözüksün.
Şimdi tadım mı yapıyoruz?
Evet.
Bakalım bizim pizzadan iyi mi?
Soğumuş.
Nasıl abi?
Abi şimdi ısırdı.
Biraz. Lan yeni geldi lan sen, bu daha çok iyi bu arada. Kesinlikle bizim pizzanın iyi değil. Hatırlıyor musun bizim pizzayı? Fena bir şeydi.
Çok güzel her şey.
Yok ki başka şey.
Önümüz sucuklu ekmek gibi duruyor.
Yerinden yiyin. Arkadaşlar ben de kamera arkasında oruç açmaca.
Öyle biz oruçluyuz burada. Bu iftar şu an. Yaparsa
Şimdi tavuklar deneyelim bakalım.
Ne oldu dedim oğlum?
Tavuk az var sanki. Bir tane tavuk var la bunda. Kocaman dilimde bir tane tavuk var, o da şurada. Böyle görüyor musun?
Biber sevmiyoruz arkadaşlar, lüzumsuz. Oo. Bu daha da kötü. Tavuklar çok şey. Taş.
Sence?
Hadi yeriz.
Gayet iyi.
Gayet iyi mi?
Ama tavuk yok da o yüzden.
Benim tavuk bir tane var.
Tavukları çok sert. Bir de soğumuş.
Bu geleli on dakika oldu aslında. Hala soğumuş yok. Gayet sıcak.
Soğuk oğlum.
Gayet iyi, gayet iyi. Şimdi bunu biz ne kadar almıştık?
De açım ya.
üç yüz yetmiş.
Bu menüyü. Ama arkadaşlar şöyle, yanlış görmediysek eğer bin kırk lira falan yazıyordu değil mi? bin kırk liradan üç yüz yetmişe düş şeye.
beş yüz elliye düşmüş. yüz elli lirada sepette indirim vardı. üç yüz yetmiş aldık.
Aynen. Ama yalan dolan kolpa gibi. Muhtemelen üçü bence üç yüz yetmişten de pahalı çıkmayabilir. Yani bize bin kırk lira üç tane orta boy pizza ve bir de içecek var. Başka patates falan da yok bunun yanında değil mi?
Yok.
Yani bunun yanında patates falan da yok. üç tane orta boy bir tane de içecek. Bir orta boy iki yüz lira olsa zaten iki yüz üç yüz lira. dokuz yüz bin lira oluyor lan gerçekten. Ama neyse fiyata değer mi? bin kırk üzerinden değerlendirelim.
bin kırk üzerinden değerlendiremeyiz. Aldığımız fiyattan değerlendiremeyiz. Niye bin kırk'tan değerlendiremeyiz?
Tam da biz indirimden yararlandık. Normalde fiyatı o.
bin kırk lira verilmez. Onu söyleyeyim.
bin kırk liraya
bin kırk liraya daha güzel şeyler alırsınız.
Ama
bin kırk liraya bir sofra kurarım buraya var ya.
bin kırk liraya değil de biz beş yüze mi değerlendir?
Ama indirim varsa
beş yüze.
Ya bu biber acı.
evet.
beş yüz.
Yanıyorum.
Yani jalapeno'dur o.
İndirimli halinde ise dört yüz elli beş yüz lira verilebilir ama evde üç kişiyseniz. üç böyle üç kardeşseniz. Böyle beş kişilik böyle yine almaz. Yine pahalı.
Yanıyor lan.
Çünkü doymazsınız.
Ay sokacağım, her videoda yanıyoruz.
Doymazsınız yani. O yüzden üç yüz yetmiş beş lira çok iyi. beş yüz liraya beş kişilik ailesiniz alınmaz.
Ne? üç tane üç yüz lira mı?
bin liraya isterseniz elli kişilik aile olup alınmaz abi.
üç orta boy bir tane de kola üç yüz yetmiş beş ama indirimli.
Normalde bin kırk.
bin lira. bin liraya neler yerim. altı.
on üzerinden ben de altı veriyorum. Evet. altı iyi bir ideal.
Arkadaşlar diğer menümüz şu.
Tek kişilik.
Bu da bu Ramazan menüsü. Aynen öyle. Tek kişiliktir zaten bu.
Ne bu?
Arkadaşlar sırada köfte ekmek var.
Ne bu?
Hamburger olmuş lan.
İçi böyle arkadaşlar, hiçbir şey yok.
İçinde bayağı bir şey var yazıyordu bu arada. Çıtır soğan falan vardı.
Bunun içinde gördüğüm kadarıyla şu jambon olabilir, köfte, karamelize soğan
Jambon da var evet.
Neyse.
ve cheddar var galiba. Şöyle değil mi?
Bu biraz soğumuş olabilir. Bunu erken söyledik. Bunu soğumuşluğunu dikkate almayın.
Bu bir kere gidip almıştık ya, o değil mi?
Olabilir.
Çok iyi.
Güzel.
Ne kadar?
Siz yiyin, ben ne kadarını söyleyeceğim size. Bir değerlendirin bakalım. Şunu da vereyim de sos tutacaksınız. İçiyorsunuz mu?
Ben sıkacağım.
Hı.
İstemiyor musun?
Şu verirsin sonra yeriz ya. Şimdi bulaşma.
Tamam.
Patatesleri gelişmiş bunların.
İyi mi diyorsun?
Bakalım tavukları nasıl? Normalde patates tavukları berbat olurdu. Bilirsin.
Bu adamlar deli gibi gelişmiş.
Oğlum deli gibi yiyorsunuz, biraz yorumlayın.
Oğlum, bu videoyu iftara koyarsan yeriz tabii.
Yemiyorum.
Açım şu an ben deli gibiyim.
Tamam, ne diyorsunuz şimdi? üç yüz kırk lira bu arada.
Vay yetmiyor. Böyle yerim lan.
Zaten bir hamburger dört yüz beş yüz lira oldu artık dışarıda.
üç yüz kırk liraya tek başına alınır. Çok iyi.
Bak bir de yanında bunun kolası da var, onu göstermedik ama bir, bir şey bardaklara koyduğumuz için bir de kutu kolası var.
Tavuk dahil mi?
Evet, hepsi komple. Bir menü halinde.
Bu arada üç yüz kırk liraya Burger King'den daha çok şey yapıyorsun lan.
Değil mi? Ramazan menüsü.
üç yüz kırk lira böyle hiç yemez. Bu gayet, gayet iyi.
Gerçekten nasıl?
Yiyemez.
Hemen. Ben bayılıyorum.
Senin hamburger oldu üç yüz lira.
Big King üç yüzden fazladır.
Viking. on beş liraya aldım ben onu ya.
Fazladır üç yüzden.
Bilmiyorum. Ne söyleyeyim. <clears throat>
Bakayım hemen, hemen bakıyorum. Siz orada yorumlarınızı yapın hamburger hakkında.
Köfte yiyeceğim galiba.
Ben yiyeceğim valla.
Ya ben dedim üçe bölseydi şimdi onu yemeyecektin. Almıyordun zaten. O yüzden dörde bölmedim. Sen kim yiyecek bunu?
Ben yiyeceğim.
Yo, niye sen yiyorsun?
Saçma yapıyorum.
Hayır. Gel böleyim seni.
Hayır saçma da bu.
Peki.
Öyle ortaya ikiye bölünmez olur. İçinden her şey çıkıyor.
Bıçak getirsene abi. Bıçak versene abi. Sen bunu üçe böldün.
Neyi tartışıyorsunuz ya?
Burada bunu ikiye bölmeye çalışıyorsun sana.
Hadi lan!
Oğlum siz yorumları yapın, ben bakıyorum ya.
Çok iyiymiş arkadaşlar. Hadi hadi hadi.
Biraz küçük oldu, şu orta olmadı ama tamam, sorun değil.
İyi ya. Tamam lan yavaş sen de.
Abim de pizzayı mı yiyecek, bunu mu yiyecek, katı mı yiyecek, merak ediyorum, ne yiyecek?
iki yüz seksen beş galiba.
Bayıldım.
Tam daha yemiyorum.
iki yüz seksen beşmiş galiba Big King.
Çok. iki yüz seksen beş bir ikiye vereceğiz arkadaşlar. Bir iki biraz küçük. <clears throat> Hemen sos çok kötü. Bilmiyorum.
Bak Viking çok iyi burada.
Bu üç yüz kırk liraya gayet iyi. Tavuğu, patatesi, kolası falan. Bence bu alınabilir.
Az dedik zaten belli oluyor.
Tek başınaysanız eğer. Çok güzel. O fiyat performans on üzerinden sekiz.
Evet, puan, puanını verin.
Fiyat performansı on yedi buçuk veriyorum.
Bu bizim burada katık olarak geçiyor. Hatay soslu dürüm. Bu da Ramazan menüsü. Bunun fiyatı, siz yiyin, ben bunun fiyatına bak fiyatına bakıyorum.
Ramazan menüsüne bak. Gerçekten fakirin anlamak için galiba. Patatesler çok kötü gözüküyor bu arada. Ya bana böyle mesela Tuna abi verdiğin şeye bak ya.
Kötü olsa da patatesler değil.
Buradan yiyorduk biz.
Full kötü.
Bu arada gerçekten kötü olan sadece patatesler değilmiş.
Kötü mü?
Berbat.
Niye öyle lan?
Ne bileyim.
Aldım önünden. Patatesinden de bir tane yiyeyim, ayıp olmasın. Ben tadını anlıyorum, hiçbir tadım yok.
Bunlar biraz tuzsuz.
Biraz mı? Böyle hemen beğenmedim deyip hepsini adam sokuyor.
Ben anlamadım nasıl beğenmediniz diye. Hep güzeldi, buradan yiyorduk biz.
Tuz hiç yok.
Kakao mu? Tuz vereyim.
Her yemekte tuz nasıl?
Ben normalde atıyorum kakao.
Ben yapmıyorum kardeşim, ben yoramam kendimi.
Sadece tuz mu yok yoksa tadı mı yok?
Tadı yok.
Tuz da yok.
Tadı yok.
Tadı kötü ve patatesleri nasıl bu kadar kötü bilmiyorum ama içindeki patates çok kötü.
Allah Allah. Biliyorum siz de yediniz, ben kaç kere söyledim hatta demiştiniz çok iyi falan.
Bu niye böyle oğlum?
Hı. Ben de anlamadım. Ne yapıyorsun?
Nasıl yani?
Nasıl ya? Nasıl, nasıl kötü çıktı ya?
Oğlum şey... <laughs> Ay şeye şaşırdım. Buradan üç dört kere falan üç dört kere falan yedik.
Nasıl olabiliyor ya?
İkiniz de dediniz bu katık, hatta sen geçen dedin ki bu katık nereden aldınız çok iyi falan dedin. Ona şaşırdım o yüzden.
Bugün kötü. Bugün falan mı söylemek? Ne bileyim ben.
Evet. Fiyat performans falan kaç para bu?
Bu iki yüz yirmi.
At çöpe.
Bu arada bu bir buçuk. Yani içinde yüz gram var galiba. yüz elli gram.
Fiyat performans olarak buna bir veriyorum, ayıptır söylemesi.
O kadar kötü diyorsun.
O da nimet diye bir veriyorum ya.
Bence bunun kötü olma sebebi patates.
İçindeki de mi?
Ya boş
İçindeki solmuş belki.
Zaten bunlar, bunların patatesleri çok iyi olmuyor zaten.
konuşma, her şeyi yedi ya.
Solmuş diye de olabilir bilmiyorum ama. Yani fiyat performans olarak, tad olarak falan üç, dört ya on iki falan hepsini yedim. dört falan.
Ben bırakacak yiyecek zaten hepsini.
Ben yerim, sıkıntı yok.
O adam az eğitimi öğrendi bu iş yerinde. Evet arkadaşlar, iftar menüsü marul.
Bir de lavaşımız var. Lavaş yapalım.
Lan ne komik adamım ya.
Ben patlatıyorum lavaşı.
Sıradaki sıradaki Ramazan menüsü çiğ köftemiz.
Bunun içinden dümdüz çiğ köfte mi çıkacak? Şaka mı?
Evet.
Bu ne bu ne?
Bu sıfır beş kişilik mi?
Ne olacak başka?
Bunlar anladın mı?
iki yüz gram.
Ne bu? Top yapı ağzıma atıyor söyleyeyim sana.
Ben kıvırcıya koyacağım. Bunun neyine bakıyoruz?
Evet arkadaşlar, içinde galiba iki tane marul var. Marul diyorum.
üç tane falan var.
Marul ne ya?
üç tane var.
üç tane mi?
Galiba öyle yazıyordu.
La, üç tane lavaş ama kullanmayacağız.
Ben bundan iki dürüm yaparım. Bir kıvırcık arası gömerim. Lavaş tadına bakmaya gerek yok.
Aynen öyle. Lavaştan hazır alırlar. Ne bakacaklar.
Belki var mı?
Yok bro.
Var şurada.
İçinden gelmiyor mu?
Vardır da.
Böyle gözüküyor. Ay kuru gözüküyor. Söyleyeyim şimdiden. Çiğ köftesi kuru gözüküyor.
Bunlar eksisi yeni mi bu kapak değişimi?
Pirinç.
Mertcan bu videoyu gördüm. Donu indirmiş, manyak mı?
Hangi videoda?
Yine saçları falan böyle dedin ya.
O videoda mı onu indiriyor?
Bilmiyorum. Saçları böyle bilmiyorum da. Eldori'nin böyle bir tane kız vardı ya, onu da gördüm. Bayağı indirmiş donu. Biraz çıplak diye indiriyor.
Kuru.
Oğlum her zamanki çiğ köfte ya nasıl kuru ya? Sulu çiğ köfte mi olur? Nerede gördün sulu çiğ köfte? Bu her zamanki Komagene bu zaten.
Bak bak.
Biliyorum bu. Görüyorum.
Kuru işte.
Komagene bu zaten normalde de.
Bu niye savunuyor bana bu markaları sürekli ya?
Oğlum savunmuyorum. Sana olanı söylüyorum. Normalde yememiş gibi yorum yok.
Belki şu an daha kuru. Ben bunu hep lavaş arasında şeyle yiyordum. Baktım kuru.
Sostan. Evet olabilir.
Şimdi arkadaşlar bu fiyat performans olarak çiğ köfte yani. Kötü bir şeysi yok. Bence
yüz otuz.
Arkadaşlar ben size ben açıklayayım.
iftarda alınmaz.
Şu yüz otuz lira mı? Manyak mısınız? Yanından geçmeyin.
Bir. <laughs> Bu iftarda bu iftarda alınmaz arkadaşlar.
Oğlum mal mısın? Bir tane dürüm seksen lira.
O da pahalı.
Yani iftarda bence çiğ köfte yenmez.
E ucuz bir şey mi kaldı? Sen niye işe yapıyorsun ya?
Ya neyse.
bin dokuz yüz yirmide kaldı sanki ya.
Ben bir konuşabilir miyim kardeşim?
Yok ben anlatayım, sen sonra videoyu kapatırsın. Arkadaşlar kuru biraz ama tadı güzel. Bunu lavaşın arasında böyle limon, nar ekşisi, mar ekşisi sıkıp yerseniz deli gibi akar gider. Ama şu an biraz kuru böyle hali. Tavsiyem lavaş arası yiyin. Hadi kapat videoyu.
Arkadaşlar yüz otuz lira, yüz otuz lira buna vereceğiniz üstüne iki milyon daha koyup bir ev alabilirsiniz. <laughs>
İyi tavsiye.
Yani yüz otuz lira bu birazcık bence pahalı geldi bana. Çünkü bunu bir kişi anca yer, iki kişi falan yiyemez. Biraz daha pahalı, yüksek fiyat. Ben tadı olarak tadı güzel de fiyat olarak biraz bana pahalı geldi. Dürüm de dürüm
yüz otuz lira bunlara pahalı geldi. Biraz sonra arkadaşlar araya bir bilgi atacağım. Pahalı. Bu arkadaş, bu arkadaşlar iki binde falan kalmaca.
dürüm de dürüm de pahalı. Dürüm de pahalı. Ne alaka iki binde kalmaz.
iki binde yoktum bu arada.
Pahalı. Hamburger alırım daha iyi, daha doyurucu. Bunu niye alayım?
yüz otuz lira. Hamburger iki yüz, iki üç yüz kırk lira. Nasıl hamburger alıyor?
Tamam. Daha çok şey var onda.
Sen demin eleman dedin mi?
Adamda patates var, tavuk var, hamburger var, kola var.
Ama aradaki fark sanki ara, ay, anladım da aradaki fark sanki on lira yirmi lira.
Bunda ne var? Çiğ köfte, marul.
Arada var iki yüz lira fark.
Ya tamam.
E nasıl tamam? İki katından fazla para veriyorsun.
Ya neyse.
Ne yapıyor bu ya?
Hayır şöyle bir şey olur. üç yüz kırk, üç yüz kırk lira ona vereceğim mesela.
Evet, evet olsun.
Hamburgere üç yüz kırk lira vereceğine dersin ki üç tane pizza alırım üç yüz yetmiş beş liraya. Mantıklı olur çünkü.
Ama pizza bin lira.
Anladın, sen üç yüz yetmiş beş aldın ya şu an. O fiyattan düşünüyorum, onu diyebilirsin. Sen biri yüz otuz lira diyorsun ki hamburger alır üç yüz kırk lira. Aradaki farka bak.
Oğlum adam demin ne dedi duymadın mı?
Evet.
yüz otuz liranın üstüne iki milyon lira koyun ev aldım.
<laughs> O şakaydı kardeşim.
Neyse şimdi yorum şeyi verin.
Ayrılma.
Çocuk da kötü değil. Sabah bütün çiğ köfteyi yedi.
Oğlum açım aç!
Tamam hadi söyle.
Ne söyleyeyim? Bence beş, dört.
Yorum. Sen dört mü?
Bana pahalı geldi. Bilmiyorum ben. Bana mı şey geldi ama yani çiğ köfte için bu, bu fiyat pahalı.
Ya boş konuşuyor ya. Altı buçuk.
Ben de beş veriyorum.
Şimdi ar-
Bunu lavaş arasında ben bir açtım böyle lavaşı. Sar yer yerine yaydın eldivenle. Üstüne biraz limon, nar ekşisi, marul, Doritos.
Ne yerim ha.
Tamam. Arkadaşlar biz dört tane Ramazan menüsü denedik.
Evet, videonun sonuna gelmedik mi hala?
dört artı yerden. Bu arada pizzalar Ramazan menüsü değil ama menüydü.
Bordo yememişim.
Orada bulamadık. O yüzden Ramazan menüsü diye devam edelim buna.
Kandırdık.
Burada bir şey yok. Kandırdık ya, o da menü sayılır. Ramazan menüsü olarak satılıyor sonuç olarak indirimli.
Videonun buraya kadar izlediyseniz size gerçekten
Şey yazacağım. Videonun
Yani genel olarak Ramazan menülerinin fiyatları hakkında bir yorum yap. Şimdi ben sana buradan söyleyeceğim.
koyacağım şimdi. Neyi söyleyeceğim?
Burada bir tane bazı mekanlarda tek kişilik Ramazan menülerinin fiyatlarını söyleyeceğim.
ben sahilde bir tane mekanda gördüm altı yüz seksen lira.
Söyle.
sekiz yüz lira.
Tamam tamam geliyor.
Tamam söyle.
Tamam şimdi bu genel bütün yorumları yap sen bu, bugün için.
Hmm. Yani bütün yorumları ne anlamda?
Fiyat hakkında mesela.
Fiyat hakkında
Yani bilmiyorum, bana çiğ köfte biraz pahalı geldi. Ama pizzayı inanılmaz ucuz aldık.
katık değmez. En kötüsü katık. Sıralayacağım yemekleri.
Ama bence katı aldığın yere göre değişir.
Tam sırala. Bir de birden dörde kadar sırala.
Birincisi hamburger.
Bu niye kapanmıyor?
Hamburger neydi ya? Onu sen yeme, bana ver.
Tamam.
Hamburger çok iyiydi bu arada.
Birincisi hamburger, ikincisi pizzayı çok beğenmedim açıkçası.
Hamburgeri giymiş oğlum.
Dedim mi?
Yeme bana verdi. <laughs>
Birincisi hamburger, ikincisi çiğ köfte. Pizza bence biraz yavandı. Üçüncüsü pizza, dördüncüsü katık. Katık muhtemelen ilk onuma girmez de ayıp olmasın diye dört pizzadan yemek varsa.
Sen?
Ben de bire hamburger koyuyorum. İkiye pizza koyuyorum. Üçe çiğ köfte. Dörde de katı koyuyorum. Katık biraz tırt.
Şimdi arkadaşlar bu sıralamamız böyleydi. Ben bu bu arada sosyal medyada falan bayağı gündem oldu. Belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum.
Görmedim.
İşte bu restoranlarda Ramazan tek kişilik menüleri var mesela.
Tek kişilik.
Bir tane tahminde bulunun. En pahalı restoran tek kişilik Ramazan menüsü.
Üç bin.
Sen?
beş bin iki yüz.
Çırağan Sarayı Tuğra Restoran'da varmış. altı bin tek kişilik Ramazan menüsü.
Ne veriyorsun? Çiğ köfte.
O kadar. İç,
Sana boruyu, sana boru.
<laughs> Sen de çiğ köfte.
İçeriği bilmiyorum.
Sana boruyu verdim.
Evet.
Bak beş bin iki yüze var. Four Seasons'ta. Ee, Beyti Florya diye bir yer varmış. Orada dört bin beş yüz. Yani en düşük Şazeli diye var iki bin dört yüz. Yani sen yüz otuz <clears throat> tek kişilik.
Tek kişilik.
Sen yüz otuz beş liralık çiğ köfteye pahalı diyorsun.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim Ramazan menüleri iki tanesi değildi.
Hak, hakkıdır. Hakkıdır.
Bulanlar yorumlara bir yaz.
Yok.
Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın.